Kaan, senin güneş kremlerin nerede? Hmm, kızıyor musun sen bana? Arada bunları böyle yiyeceksin. O da çok güzel oluyor. <laughs> Ona göre yapmayın. Gidin böyle bol bol suyla şıkır şıkır yıkayın yüzünüzü. Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu hafta da merhabalar. Bu hafta sizlere cildime nasıl bir bakım yaptım, yani günlük rutinimi anlatacağım. Çünkü bana sorular soruyorsunuz. Cildine nasıl bakıyorsun? Genç kalmanın sırrını bizimle de paylaşır mısın? Tabii ki dedim. Neden paylaşmayayım? Size küçük tavsiyelerde bulunacağım. Siz de bu tavsiyeleri uygulayabilirsiniz. Ama her tavsiyenin herkesin cildine iyi gelecek diye bir kaide yok. O yüzden siz de mutlaka kendi cilt tipinizi öğrenin. Eğer gidebiliyorsanız bir dermatoloğa gidin. Dermatolog size cilt tipinizi söyler ve siz de ona göre ürünler uygularsınız cildinize. Çünkü herkesin cilt tipi farklı. Bana iyi gelen şeyler sizin cildinize iyi gelmeyebilir. Ben neler yapıyorum? Ben her gün bir yeşil çay içiyorum. Çünkü yeşil çayda antioksidan özelliği bulunuyor. Antioksidan içerdiği için cildimizi yeniliyor. Yani cildimizi içeriden besliyor. Kolajen üretimini destekliyor. O yüzden ben her gün, yani ben bunu çok uzun senelerden beri yapıyorum. Çünkü yeşil çayı da seviyorum. Sevdiğim için de içiyorum. Bunu size tavsiye ederim. Bol bol su için. iki litre, üç litre mutlaka su için. Bakın ben suyumun içine şöyle de bir şey de koyuyorum. Her gün ben bu suyun içine limon sıkıyorum ve karanfil taneleri atıyorum bunun içine. Karanfil taneleri de çok hoş bir tat bırakıyor ağızda. Arada bunları böyle yiyeceksin. O da çok güzel oluyor. Bu da benim ikinci tavsiyemdi. Neydi? Yeşil çay, su. Üçüncüsü de uyku. Düzenli uyuyoruz. Fast food yemiyoruz. Kızartmalardan uzak duruyoruz. Bunlar sizin cildiniz için gerçekten çok faydalı şeyler. Ve en önemlilerinden bir tanesi de asla ve asla makyajlı uyumuyoruz. Benim rutinim mesela ne? Sabahleyin kalkar kalkmaz ilk yaptığım şey zaten Jax'i gezdirdikten sonra sporumu yapmak. Sporumuzu mutlaka yapıyoruz. Çünkü sporumuzu yapmak çok önemli. Hem kendimizi ruhen çok iyi hissettiriyor hem de fiziken çok iyi oluyor. Formda kalıyorsunuz. Sporu yaptıktan sonra da işte rutin nedir? Duşa. Duşa girdiğimde mutlaka cildimi temizliyorum. Cildi temizlemek çok önemli. Cildi temizlemek için çok pahalı ürünler almanıza gerek yok. Ben şu ürünü kullanıyorum. Bilmiyorum, memnunum. İçinde böyle küçük pütürcükler var. O pütürcükler böyle cildimdeki deri, ölü deriyi alıyor, atıyor. Temizlediğini hissediyorum. Bu rahatlatıyor. Akşamları da gece yatarken de mutlaka yüzümü yıkıyorum. Onun da Fresh'in bir tane Soy Face e, temizleme jeli var. Mutlaka onu kullanıyorum. E, bunlar böyle hafif şeyler, çok ağır şeyler değil. Çünkü ben cildimi böyle pamuğa yağları döküp silmeyi sevmiyorum. Hani bazen öyle tembellik yapanlar var ya, ona göre yapmayın. Gidin böyle bol bol suyla şıkır şıkır yıkayın yüzünüzü.
Yani onu ne zaman yapıyorum? Çok ağır bir makyaj yaptıysam, o gece dışarı çıktıysam o zaman pamukla o makyajı temizliyorum ama sonra yine mutlaka yıkıyorum. Yıkamak çok önemli. Yani yıkayın. Makyaj yapsan da yapmasan da mutlaka yüzünü yıka. Niye? Çünkü havadaki kirler senin yüzüne yapışıyor. O yüzden bu cildimizi her zaman temiz tutmalıyız. Temizliğimizi yaptık. Sıra neye geldi? Toniğe geldi. Mutlaka tonik kullanıyoruz. Tonikte ben ne kullanıyorum? Fresh'in şu içinde de bakın şeyler var. Güller var. Güzel kokuyor mu? Gül, gül suyu gibi kokuyor aynı. Bu toniği kullanıyorum. Ama siz de tonik için mesela gül suyu kullanabilirsiniz. Bazıları şey bile kullanıyor. Maden suyu. Ciltlerine çok iyi geldiğini söylüyorlar. Böyle fıs fıslı bir şeyin içine koyup sıkıyorlarmış ciltlerine. İyi geliyormuş. Bilmiyorum, ben maden suyunu hiç kullanmadım. Şimdi ne dedik? Temizliğimizi yaptık. Toniğimizi de sürdük. Ne yapıyoruz? Tabii ki de seruma geçiyoruz. Herkesin cilt tipi farklı ve yaşlarımız farklı. O yüzden kiminin seruma ihtiyacı var, kiminin yoktur. Onu bilemem. Siz kendi cildinizi kendiniz bileceksiniz. Serum olarak bazen bu Drunk Elephant'ın serumunu kullanıyorum. Hoş, seviyorum, bilmiyorum. Şöyle şuralarıma ve boynuma. Tabii böyle hep yukarı doğru yapın diyorlar. Şöyle masajlı. Ben ama bu son zamanlarda, bu son iki aydır şey kullanıyorum. Burada benim makyaj fırçalarım var. Bunlar e, cildim için mesela bu serum fırçası. Şuraya şöyle serumu sıktıktan sonra şöyle bunu, şu anda yüzümde nasıl olsa makyaj yok. Böyle böyle yüzüme yediriyorum yani. Fırçayla yapıyorum. Çünkü hem ürün ellerime temas etmiyor hem de şöyle yani hoş oluyor. Bir de ha hoş oluyor derken mesela bu serumu kullanıyorum. Bu çok güzel. Bir de Murad'ın bir tane nerede? Ha şurada. Aman Allah'ım, buna ölüp bitiyorum. Bu çok güzel bir şey ya. Bu böyle şey. Hani bunu sürdüğünüzde, bunu da böyle görmek ister misiniz? Şöyle hafifçe göstereyim, çok şey yapar. Bunu sürdüğünüzde böyle cildinizde şey bırakıyor. Aa, böyle öyle bir hafiflik, bir şey duygusu var ki böyle ferahlık. Böyle sanki cildinizi seviyor. Böyle kelebekler uçuyormuş gibi cildinizde. Bunu, bu çok farklı yani. Ay bilmiyorum, bu çok güzel. Anlatılmaz yaşanır derler ya. Hani geçen gün yapmıştık ya bir kek. O keki ben size tarif edememiştim. O keki ben size demiştim ki bunu yiyin, ondan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu da onun gibi bir şey yani, bilmiyorum, bu da çok güzel. Ya çok seviyorum bu ürünü de. Neyse. Ürün tanıtmıyoruz burada.
Bu da benim e, göz altları için kullandığım ürünlerden. Bazen Dermalogica kullanıyorum. Murat'ın bir tane Dark Circle var. Onu kullanıyorum. Yani değişik değişik şeyler kullanıyorum. Çünkü neden? Neden değişik kullanıyorum? Ee, cildime bir ürün alıştığında ne bileyim böyle sanki hani çok fazla onu kullandığımda e, çok etki etmeyecekmiş gibi geliyor. Bu sefer diyorum ki hadi değiştireyim ben bu ürünü. Biraz da ondan kullanayım. Böyle bir değişik tepkiler versin, bir, bir canlansın şöyle. O yüzden ürünü arada bir değiştiriyorum yani. Sıra neydi? Nemlendiricide. Nemlendirici de çok önemli. Ben nemlendirici olarak Murat'ın bir tane şu değilmiş. Şu otuz faktör güneş korumalı nemlendiricisini kullanıyorum. Marka önemli değil zaten. İstediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Bazen bunu kullanıyorum, bazen başka bir şey kullanıyorum. Bir de mask. Yani maske yani. Ee, şu ürün çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Gerçi ben burada hiç benim sponsorum falan yok yani. Bunlar benim sadece kullandığım ürünler. Bu harika bir maske. Çünkü bunu böyle cildinize çok ince bir kat böyle bu fırçayla sürüyorum zaten. Bak böyle yapıyorlar değil mi? <laughs> Böyle bir böyle çok incecik böyle sürün bunu. Bu böyle, bunun içinde böyle asitler var. Bu asitler böyle yakıyor birazcık, tamam mı? Ama neden yakıyor? Çünkü yüzündeki ölü deriyi havaya kaldırıyor. Ve ertesi gün o cildindeki ölü hücreleri şöyle yaptığında hissedebiliyorsun. Çünkü böyle güneşte yüzün yanarda böyle soyulmaya başlar ya. Onun gibi böyle ölü hücreleri atıyor. Bu maskeyi sürer sürmez arkasından hemen şey yapman gerekiyor. Yüz yağı var. Bu yüz yağını şununla beraber. Çok şey varmış ya ama bunların hepsini her gün değil yani. Haftalık anlatıyorum vallahi bak size ben. Yağımız. Şimdi bu yağı böyle böyle yaptık ya. Hani böyle her tarafa sürdük ya. Sonra böyle iyice yedirin tabii siz. Ben şimdi şöyle bununla böyle yukarıya yukarıya şöyle. Hatta bunu böyle şey yapın. Maskenizi yaptınız. Bu maskeyi zaten haftada iki kere yapacaksınız. Maskeyi yaptın, yağı yüzüne sür. Ondan sonra git televizyonun karşısında böyle masaj yap. Televizyonda filmini izlerken onu böyle gece canın istediği kadar yap. Çünkü bu senin yüzündeki kan dolaşımını hızlandırıyor. Seviyorum bunu da. Bunu da böyle yapıyoruz. Tamam mı? Çok yağlandık, parladık. Şöyle şimdilik bunları alalım. Tamam, yağımızı da sürdük. Maskemizi de anlattık. Sabah rutinini anlattım. Sabah rutinini yaptığım gibi akşam da tabii yüzümü yıkıyorum. Yıkadıktan sonra e, yıkama, tonik, serum, nemlendirici ve göz çevresi.
Bunların beşini her gün sabah ve akşam ben cildime uyguluyorum. Siz de uygularsınız mutlaka olumlu sonuçlar alacaksınız. Ben olumlu sonuçlar aldığıma inanıyorum. Ne demişler? Çirkin kadın yoktur, kendine bakmayan kadın vardır. O yüzden ne yapıyoruz? Kendimize bakıyoruz. Kendimizi seviyoruz. Bol bol su içiyoruz. Yeşil çayımızı içiyoruz. Sporumuzu yapıyoruz. En önemlisi de gülüyoruz. Tabii güldüğümüzde bu enerji bizi her zaman genç tutuyor. O yüzden gülün. Şimdi bir şey daha var, onu da göstereceğim. Ama çok şey yapıyormuşum diyeceğim ama vallahi yapmıyorum aslında. Hani bunlar böyle bir haftaya yayılmış şeyler. <laughs> Bir haftaya yayılmış şeyler değil. Şimdi yalan konuşmayalım. Günlük bakımımızı yaptıktan sonra bu maske olayı sadece haftada iki kere. Bazen canım sıkılıyor. Ne yapıyorum? Duştan çıkıyorum. Duştan çıktıktan sonra toniği yüzüme sıkıyorum zaten. Şöyle hemen pıs pıs pıs. Şunun içine koydum. Böyle böyle sıkıyorum. Pıst. Ay buraya gitti bak. Böyle sıkıyorum. Ondan sonra böyle pat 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 fazla, çünkü toniği de böyle pomad döküp böyle böyle yüzümü şey yapmıyorum. Üzmüyorum. Çünkü çok hassas. Hele hele şuraları sakın böyle böyle yapmayın gözlerinize krem sürdüğümüzde. Şöyle pat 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 pat. Eğer fırçanız yoksa, fırçanız varsa fırçayla yapmak çok daha iyi. Bir de burada böyle masklarım var. Bu masklardan buzdolabına koyun, on dakika bekletin. on dakika sonra o böyle buz gibi oluyor. Onu alıp böyle yüzüne yapıştırdığında o mask, oh Allah'ım, böyle kan dolaşımı zaten anında hızlanıyor. Çünkü soğuk. Soğuk olduğu için cildine de öyle güzel geliyor ki. Çok hoş oluyor vallahi, bilmiyorum, böyle on dakika yat dinlen, o sana böyle güzellik versin. Seni böyle nemlendirsin. <laughs> Evet, işte böyleydi benim cilt bakımım. Çok uzun değil, kısaydı yani, öyle uzun uzadıya anlatmadım. Zaten şimdi yağlandık böyle, bayağı bir yağlandım baksanıza. Şimdi makyajımızı yapalım. Hazır. Madem cildimizin bakımını yaptık, sonra da makyajımızı yapalım. Sonra bakalım nereye gideriz. Bu hafta da böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aa pardon, size ben film önerecektim. Dur bakalım. Hangi filmi öneriyorum? Film önermiyorum. Yok, film değil. Bu hafta size dizi önereyim. İki sezonluk bir dizi. Big Little Lies. E, kim oynuyor? Nicole Kidman oynuyor. E, güzeldi. Hoşuma gitti. Siz de izleyin. Siz de beğenirsiniz. Hatta bana e, yorumların altına lütfen yazın. Eğer izliyorsanız ben size film önereyim. Ama izlemiyorsanız boşu boşuna burada ben size her hafta film önermeyeyim. Bu hafta da böyleydi. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla, sağlıkla hoşça kalın. Bay bay. Kızma, sana da sürelim gel. Güneş koruyucusu sürüyor musun sen de? Ha? Sana da güneş koruyucusu sürelim mi? Ha, senin güneş kremlerin nerede? Hmm, kızıyor musun sen bana? Neden kızıyorsun? Kızma ya, kızma. Kulağına elleyince çok seviyor. Ver elini. Hadi bay bay diyelim. Bay bay. Bay bay.